Kaçırmayalım diye 9'da geldik. 9'dan beri bu parktayız. Saat şu an 12'ye geliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün yaşanan olaylarda herkes şoke olurken Halit cezaevinden çıkar çıkmaz Sansar İsmail tarafından yakalandı ve arabaya atılıp kaçırıldı arkadaşlar. Ve Sansar İsmail'e Halit'in 6-7 tane büyük altın borcu vardı ve Sansar İsmail bu borcu Halit'ten istiyordu ve diğer alacaklılar ise kapıda bekliyor fakat Halit'i yakalayamamışlardı. Çünkü ondan evvel Sansar İsmail hemen Halit'i tuttuğu gibi arabaya atıp kaçırdılar ve paraların yerini sormuşlardı. Fakat Halit paranın yerini söyleyemedi. Çünkü eğer Necla'da deseydi o zaman Necla'yı da kaçırırlardı. Halit bunu göze alamadı. Sevdiği kızı kaçırmalarına müsaade edemezdi ve bu yüzden de susmayı tercih etti. Ve bunu da adeta herkes şok olmuş durumda açıklıyorlardı. Ve Halit ise ne yapacağını bilemiyordu. Çünkü o kadar borç, yani 6 milyon borç kolay kolay ödenmezdi ve alacaklılar hemen bu parayı istiyordu ve annesi ise ben bu parayı hemen nasıl bulayım diyordu. Çünkü bankaya bile gitsen en azından 2 hafta sonraya gün verirler. Yani banka bu kadar parayı bir anda çıkarıp veremez ve Halit ise ne yapacağını bilemiyordu ve aslında bir çözüm vardı ve Yeter Hanım'ın aklına geldi. Yeter Hanım Necla'ya hemen git, bütün paraları, bütün altınları ve arabayı buraya al gel ve Halit'i kurtaralım. Ne kadar eksikse ben üstünü tamamlar, bu parayı öderiz dedi. Ama Necla ise müsaade etmiyor, o paraları vermek istemiyordu. Ben sadece bu parayı Halit'e veririm diyordu. Halit ise tabii ki bu parayı alacaktı. Ama daha Necla'nın yanına gelmesine bile izin vermemişler ve yolda kaçırmışlardı. Ve bu yüzden de Yeter Hanım artık çocuğunu kurtarmak, parayı ödemek istiyordu. Ama Necla pazartesi günü getireceğine söz verdi ve pazartesi gününe kadar o zaman Halit alacaklıların elinde olurdu. Ve bu yüzden de 2 gün kim bilir Halit'e neler yapacaklardı. Bunu Necla düşünmüyordu ve Yeter Hanım adeta içi kan ağlarcasına Necla'ya nereden girdin bizim hayatımıza be kadın diyordu. Sen girdin, bizim ailemiz mahvoldu. Git buradan, seni istemiyoruz deyince Necla gözyaşlarına boğulmuştu. Çünkü o da Halit'i istiyor ve paralardan da vazgeçmek hiç istemiyordu. Çünkü eskiden çok zorluk yaşamış ve karda bile poşetle kaymıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.